İzmir Büyükşehir Belediyesi, kentin dezavantajlı bölgelerinde yaşayan kadınlar ve çocukları Selçuk Pamucak sahilinde ağırladı. Kadın Çalışmaları Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinlikte ekonomik sebeplerle denize gitmekte zorlanan aileler keyifli bir gün geçirdi. Katılımcılar tarihi hava gazı fabrikasından otobüslerle sahile taşındı. İzmir Büyükşehir Belediyesi etkinlik boyunca su, çay ve meyve suyu ikramında bulundu. İzmir Büyükşehir Belediyesi Anahtar Kadın Çalışmaları Bütüncül Hizmet Merkezi Sorumlusu ve Sosyal Hizmet Uzmanı Dilek Yücel Aksoy, bugün ilk defa deniz gören kadınlarımız oldu. Etkinliğimize olan yoğun talepten çok memnunuz. Bu tür faaliyetlere devam edeceğiz, dedi.
Denize erişemeyen, denize ulaşamayan kadınları buluşturmaya çalışıyoruz denizle. Hem tanışmak istiyoruz kadınlarla, hem kaynaşmak istiyoruz, hem de denize girsinler, bir sosyal aktivite olsun istiyoruz. Selçuk Belediyesi'ne bu konuda çok teşekkür ediyoruz işbirliği için.
Artık günümüz şartlarında mümkün değil artık denize gitmek. Belediyenin böyle bir şey yapmış olduğu kadınlar, hele hele çocukların birlikte olması çok güzel. Çok teşekkür ederiz emeklerinden ötürü.